Arkadaşlar, onun hikayesine devam ediyoruz. Yasal mıdır? %100 yasaldır. Borsada halka açık bir şirket olduğu için ve Sermaye Piyasası Kurulu, Borsa İstanbul, Bağımsız Denetim Firması, işte yeminli mali müşavirlik ve benzeri tüm yaptırımlara tabi olduğu için baştan sona yasaldır. Ereğli almak ne kadar yasalsa, Tüpraş almak ne kadar yasalsa, Türk Hava Yolları ne kadar yasalsa, onun da sonuçta bizim kodumuz o, yani bizim projemizin adı onun. Onun da tek bir hisse senedi. O da borsada uzun yıllardır, çok uzun yıllardır işlem gören şirket olduğu için tabii ki onu da almak yasaldır arkadaşlar. Teşekkürler.